AK Parti kuruluş yıl dönümünü dev bir organizasyonla kutluyor. Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ "Bir olduk, 21 olduk" sloganıyla Ankara'da gerçekleşecek töreni anlattı. Etkinlikte konuklar zaman tüneli ve sanal gerçeklik gözlüğüyle karşılanacak.
AK Parti'yi 20 senedir milletin teveccühüne mazhar kılan özellik bir olmayı genetiğine işlemiş bir siyasi parti, bir hareket olmasından gelmektedir.
Dile kolay. Tam 21 yıl. 14 Ağustos 2001'de Türk siyasetinin 39. partisi olarak kuruldu. 15 ay sonra girdiği 3 Kasım 2002 genel seçimleriyle tek başına iktidara geldi. O günden bugüne 20 yılı geride bıraktı.
İlk günden bu yana 81 ildeyiz. Olmadığımız tek bir ilçe, belde, köy, kasaba, mahalle bulunmamaktadır. Çünkü hiç kimseyi ayırt etmedik. AK Parti Türkiye'dir.
Bugüne dek 4 başbakan ve 2 cumhurbaşkanı çıkaran AK Parti 21. yaşını dev bir organizasyonla kutluyor. Ankara, Türkiye'nin dört bir yanından gelecek on binleri ağırlayacak.
Dev etkinliğe Ata Congresium şimdiden hazır. Bütün katılımcıların oturacağı yerlere Türk bayrakları ve AK Parti flamaları bırakıldı. Bu yılki buluşmanın sloganı ise "Bir olduk, 21 olduk" olarak belirlendi.
AK Parti'nin 21 yıllık hikayesi göz önünde bulundurulduğunda bir ola ola 21 olmuş bir siyasi harekettir. Bu nedenle bir olduk, 21 olduk dedik.
Program, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla başlayacak. Tören için 3000 kişilik bir davetli listesi hazırlandı. Parti kurucuları, eski meclis başkanları, eski bakanlar, eski milletvekilleri ve 81 ilin teşkilatı başkente çağrıldı. Organizasyonu AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ anlattı. Davetliler yalnızca tören salonuyla karşılaşmayacak. Onları ilgi çekici standlar bekliyor olacak.
Bilgi yarışması standı oluşturacağız dokunmatik bir ekranda. Burada icraatlarımız ve siyasi dönemle, siyasi süreçle ilgili sorular soracağız ve soruların tamamını bilen davetlere hediyelerimiz söz konusu olacaktır. Sanal gerçeklik gözlüğüyle AK Parti icraatlarını gösteren, icraatlarını bizzat yaşatan VR gözlüğüyle bir gösteri imkanı olacak.
Dağ sadece anlatmakla kalmadı, sanal gerçeklik gözlüğünü denedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adıyla hazırlanan şarkıya da eşlik etmeden duramadı.
Çamlıca Kulesi 6. Buradan Taksim Camii'ne geçtik.
Kuruluş yıl dönümü programına gelenleri bir de zaman tüneli karşılıyor. O zaman tünelinde AK Parti'nin geride kalan 21 yılda atlattığı badireler ve de kritik kırılma noktaları tek tek kare kare anlatılıyor.
Geçmiş seçimlerde bir ve beraber olarak nasıl birinci parti olduysak 2023'te de Allah'ın izniyle yine birinci parti olacağız ve zafer AK Parti'nin olacaktır.